Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e salat ve selam etmenin faziletine dair ayet ve hadisler. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebiyyi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Muhakkak ki Allah ve melekleri peygambere salat ederler. Ey iman edenler! Siz de ona salat edin ve ona teslimiyetle selam verin. Ahzab 56. Men salla aleyye salaten vahideten sallallahu aleyhi aşra salavati ve hudda anhu aşru hadiyetin. Kim bana bir salat ederse Allah ona 10 salat eder ve kendisinden 10 günah silinir. Müsnedi Ahmet bin Hanbel, Cilt 3, Sahife 102. Men salle aleyye hine yusbihu aşrav ve hine yumsi aşran edrakethu şefaati yevmel kıyameti. Kim bana sabah 10, akşam 10 salat ederse, kıyamet günü şefaatim ona ulaşır. Kenzül Ummal, Cilt 1, sayfa 490. Evlen nâsi bi yevmel kıyameti ekseruhum aleyye salaten. İnsanların kıyamet günü bana en yakını, onların bana en çok salat edenidir. Tirmizi, Cilt 2, sayfa 354. Ma min müslimin yusalli aleyye illa sallat. Aleyhil melâiketu ma salle aleyye. Bir Müslüman bana salat ettiğinde, melekler de ona salat ederler. İbn-i Mace, Cilt 1, sayfa 294. Sallu aleyye fe inna salateküm tebluguni haythu kuntum. Bana salat edin. Çünkü nerede olursanız olun, sizin salatınız bana ulaşır. Ebu Davud, Cilt 2, sayfa 534. Ma min ahadin yusellimu aleyye illa raddallahu aleyye ruhi hatta erudde aleyhisselame.
Bir Müslüman bana salat ve selam ettiğinde Allah bana ruhumu iade eder, ben de onun selamına karşılık veririm. Ahmet bin Hanbel, Cilt 2, Sahife 527. İnna lillahi melaiketen seyyahine fil ardı yubelluğuni min ümmeti yesselame. Yeryüzünde Allah'ın seyyah melekleri vardır. Ümmetimin selamını bana tebliğ ederler. Nesai, Cilt 3, Sahife 354. Gâle Ömer ibnül Hattabi radıyallahu anhu. İnne du'âe mevgûfun beynes semâi vel ardı la yes'adu minhu şey'ün hatta tusalliye aleyhi nebiyyike sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle demiştir. Muhakkak ki dua sema ile arz arasında durdurulmaktadır. Peygamberine sallallahu aleyhi ve sellem selat etmedikçe ondan bir şey yükselmez. Tirmizi, Cilt 2, Sahife 356.